Selamun Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Bu videomda size abdestin farzlarını kısaca mezheplere göre anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olmuş olur. Şimdi kıymetli kardeşlerim, abdest Türkçe bir kelime değildir. Farsçadan alınmıştır. El suyu temizliği anlamına gelmektedir. Bizim Arapça kökenli olan abdest ile ilgili Arapların abdeste kalktıkları zaman dedikleri kelime vududur. Vudu denilince Araplar abdesti anlarlar. Biz de Farsçadan abdesti aldığımız için dilimize abdest, abdest diye geçmiştir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de abdestin farz kılınışıyla ilgili Maide suresi 6. ayeti kerimemiz var. İsterseniz onun Arapçasını okuyup hemen Türkçe mealini verip ve mezheplere göre abdestin farzlarını yapınız kıymetli arkadaşlar. Umarım iyi bir video olmuş olur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İza kumtum ila salah, namaza kalkacağınız zaman fegsilu vucuhekum, sizler yüzlerinizi yıkayın. Demek ki abdestin ilk farzı yüzü yıkamaktır kıymetli kardeşlerim. Şimdi ikinci farzına geleceğiz. Ve eydiyekum ilel merafik, ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Abdestin ikinci farzı ise ellerimizi dirseklere kadar yıkamaktır kıymetli arkadaşlar. Şimdi abdestin üçüncü farzına geçeceğiz. Vemsehu biruusikum, ve başlarınızı mesh edin. Dördüncü abdestin Kur'an-ı Kerim'de geçen dördüncü farzı ise ve erculekum ilel ka'beyn, ve ayaklarınızı topuklara kadar yıkayın. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi 6. ayeti kerimede Kur'an-ı Kerim'in çeşitli bu ayetinde abdestin farzı 4 olarak belirlenmiştir. Çeşitli mezhepler Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti ve Hz. Peygamber'in sünnet-i seniyesine dayanarak abdestin farzlarını arttırmışlardır. İsterseniz kısaca onlara değinelim. Şimdi ilk anlattığım yüzü yıkamak, kolları yıkamak, başın mesi ve ayakların yıkanması ile ilgili Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebinin ortak görüşü vardır. Dört mezhebe göre de abdestin ilk dört farzı Kur'an-ı Kerim'de geçen bu farzlardır. Lakin başın mesi ile ilgili Maliki ve Hanbeli mezhebi Şafi ve Hanefi ve Şafi mezhebinden ayrı olarak başın tamamının meshedilmesiyle ilgili bir uygulamaya gitmişlerdir. Şöyle kısaca baştan sona alalım. Yüzün yıkanması Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebine göre farz. Kolların yıkanması dirseklere kadar Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebine göre farz. Başın mesi Şafii, Hanefi mezhebine göre farz. Maliki ve Hanbeli mezhebine göre farz olmakla birlikte başın tamamının meshedilmesi, yıkanması ile ilgili bir husus belirtmişlerdir. Dördüncü farziyetimiz ayakların yıkanması kıymetli kardeşlerim. Ayakların yıkanması Hanefi, Maliki ve Hanbeli mezhebine göre farzdır.
Dediğim gibi Hz. Peygamber'in sünnetine dayanarak bazı mezhepler namazın başlangıcı olan abdestin farzlarına farzlar eklemişlerdir. Niyet. Niyet Hanefi mezhebinde sünnet olarak yerini almışken Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebine göre niyet farzdır kıymetli kardeşlerim. Tertibe riayet Hanefi mezhebinde sünnet, Şafii mezhebinde farz, Maliki mezhebinde sünnet, Hanbeli mezhebinde yine farz olarak karşımıza çıkmakta. Mualat, ara vermeden abdesti alma ile ilgili husus Hanefi mezhebi ve Şafii mezhebinde sünnet, Maliki ve Hanbeli mezhebinde farz olarak karşımıza çıkmaktadır. Besmele çekmek kıymetli kardeşlerim Hanefi ve Şafii mezhebine, Maliki mezhebine göre sünnet, Hanbeli mezhebine göre besmele de çekmek abdestin farzlarından bir tanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer bir abdestin farzı ovalayarak yıkamak. Biliyorsunuz kıymetli kardeşlerim, bazı mezhepler abdest alırken ellerin, yüzün, kolların, saçın, sakalın ve ayakların ovalayarak yıkanmayı farz almıştır. Şimdi hangi mezhebin aldığı ile ilgili hususa geçeceğiz. Ovalayarak yıkamak Hanefi, Şafii ve Maliki mezhebine göre sünnet iken Hanbeli mezhebine göre farzdır kıymetli kardeşlerim. Hemen kısaca özetlersek Hanefiler Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi 6. ayet-i kerimede geçen abdestin farzları ile ilgili herhangi bir farz eklemesi yapmamışlardır. Şafii mezhebi buna iki tane ekleme yapmıştır. Niyet ve tertip diye iki tane ekleme yapmıştır. Maliki mezhebi ise o da iki tane ekleme yapmıştır. Dört farza binaen niyet ve ara vermeden abdest almayı farz saymıştır. Hanbeli mezhebi yüzü, kolları, başı, ayakları, niyet, tertip, muavalat, besmele ve ovalayarak yıkamayı farz kabul etmiştir. Toplamda Şafii mezhebi, Maliki mezhebi 6'şar, Hanefi mezhebi 4 ve Hanbeli mezhebi 9 tane farz ile birlikte abdestin farzlarını kabul etmişlerdir. Hayırlı izlemeler, hayırlı takipler. Allah'a emanetsin, selametle.